Son bir. 10. Adam bu elde tokat yemeden yiyecek. Az kaldı. <laughs> Hadi oğlum. Hadi oğlum. 1. Devam. 6. 7. Hadi oğlum bırak da bir şamar atayım ya. Konuş lan. <laughs>
Yok abi, boğazım kesti, ben yürüyemiyorum, bacağım patlandı ya.
Biyonlar herkese selamlar. Bugün yeni ofisimizde, yeni spor salonumuzda biliyorsunuz ki bir önceki videoda içeriği full göstermiştik sizlere. Açılışını duyurmuştuk. Öncelikle yaptığınız yorumlara ve güzel mesajlarınız için herkese çok teşekkür ediyoruz. Bugün yeni salonumuzda o video haricinde ilk videomuzla karşınızdayız. Bugün 3 aydır öğrencim olan Hüseyin yanımda. Hüseyin şu an kendisi 14 yaşında ve gerçekten muazzam bir fiziğe sahip yaşına göre ve performansı çok iyi. Bugün kendisine zorlayıcı bir antrenman hazırladım. Bakalım bugün neler yapacak? Antrenman nasıl geçecek onun için? Biraz onun sınırlarını zorlayacağım.
İnşallah. Bakalım.
Nasıl, sen ne diyorsun bu durum için? Salonu beğendin mi?
Salon mükemmel ya, ilk gördüğümüzde de içinde kauçuk kokusu heyecan veriyor.
Hı-hı. Daha yeni sıfır.
Bion'un ilk ofis açılışında öğrencilerden ilk gelen benim. Bunun için mutluyum. Bunun üzerine Bion'daki koçluk alan öğrencilerden de gelen çok olacaktır büyük ihtimal ilerideki zamanda. Yani buna inanıyorum. İsmail abiler vesaire falan, bunlar arkalarında duruyor.
Burada ağırlayacağız birçok arkadaşımızı da.
Aynen
Öğrencilerimiz sadece Beon koçluğumuzdaki öğrenciler haricinde takipçilerimizden de inşallah burada ağırlayacaklarımız olacak.
bunun için hiç demeyin yani ben olmam falan. Önceden olduğu gibi küçük yaşta veya büyük yaşta olup büyük performans gösterenlerden her türlü arkalarında durur zaten. Her türlü bir yerlere getirmeye çalışır sizi. Hem bu yönden size çok katkıları olacaktır. O yüzden hiçbir zaman arkalarında olmaktan vazgeçmeyin.
Adam nasıl şiir okudu ya bildiğin. Neyse o zaman biz yavaştan ısınalım ve antrenmana geçelim. Şimdi ısınmamızı tamamladık. Antrenmana geçeceğiz. Antrenmanda şöyle başlıyoruz. İlk vücut ağırlığıyla, sonra ardından ağırlık antrenmanı yapacağız. Şimdi burada 5 barfix 10 şınav, 5 barfix 10 şınav, toplamda 10 set hiç durmadan bir o bir ben I go you go şeklinde takım antrenmanı yapacağız. Şimdi ilk önce bayrağı Hüseyin'e devrediyorum. Bakalım ne kadar gelişmiş. Bu süreçte neler yapmış. Koç olarak ben de birebir canlı görmek istiyorum.
Hani önden beni kurban ediyor.
Kendisi aynen önden kendisini kurban ediyorum. 5 barfix 10 şınav, sonra bana el veriyorsun, ben başlıyorum.
Başlayayım mı? O sıra sıra dinle. Aynen.
Aynen, dinle dinle dinle. Yani sen o arada dinleniyorsun, sonra ben devam ediyorum.
Tamam. Tamam işte aynen ondan bahsediyorum. Tamam.
Hadi başla. Sakin ol, nefesini koru. Nefes al ver. Çünkü bak uzun sürecek, tıkanırsın. 4. Hadi 5. Birazcık sallantı var ama kor bölgesinde biraz eksiklikler var. Onlara artık odaklanacağız. Devam.
Devam, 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 devam. Çok iyi.
Geçer. Baksana bana.
Bu ne oğlum, elimiz havada kaldı ya. Elimiz havada kaldı. Adam odaklanmış <laughs> kamerama. Çok iyi. Şu an daha iyi. Bu barfix'in daha iyiydi. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bir dahaki setlerde daha sakin yap çünkü daha 8 setimiz var.
El el el.
El yok. Vermedi, ben de ona vermiyorum bu set. Bir dahaki set artık. 5.
Abi büyük ihtimal ilk ben yorulacağım için ilk şamarı ben yiyeceğim.
Kim yarıda keserse şamar yiyor bu arada. Öyle bir aramızda kural da var. Devam. 2. Çek. 3. Daha iyi. 4. Son. Nefesi burundan al. 1, 2, 3, 4. Nefesini tutma. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Çok iyi.
8, 7.
3, 4, 5. Hala omuz başındaki biceps tendonunda bir problem var. O yüzden şınavı böyle biraz daha kontrollü yavaş yapmaya çalışıyorum. Yakında düzeleceğiz.
Hadi.
Bak kameraman bile destek veriyor, bas! Çok iyi. Dördüncü set bitiyor. Daha sakin. 2, 3, 4, 5, şamar geliyor 6, 7, şamar yemek istemiyorsan durma 8, 9, 10. Adam. Trisepsim iyi çıkıyor mu? <laughs>
Abi biraz yavaş yap ya.
Hadi seni mi kıracağım? <laughs> 3, 2, 3, 4, 1, 2.
Bu sefer barfix'te kalabilirim çünkü.
Kaç çektim lan? <laughs>
Bitti bitti. Hadi hadi hadi.
Yok daha var.
Devam.
Ama yavaş ol.
5. sete girdik değil mi? Hadi son iki. Hadi. Hadi. Hadi oğlum. Bas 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 bas. Çok iyi. 5. sete girdik değil mi bu arada?
Aynen. Kondisyon çok iyi ama yalnız.
Devam aynen. Çok iyi.
Ve ikimize de doğru düzgün karbonhidrat falan yok. Zorluyor.
Hadi sen de koçuna destek ver hadi.
Ya desteği yavaş yapsın boş.
Ha bak yavaş ağır çekim deniyorum. Devam.
Sırtım mor çıkacak zaten.
1, 2, amaç bu zaten. Bugün eve sakat yollayacağım. Hadi 3 olsun. 4, 5. Çok iyi. Sakin. Arada dinlenebilirsin bu arada. Kollarını falan sallayabilirsin.
Hadi
Ama yaptın artık. Artık bırakamazsın.
sana motivasyon çekimi yapıyorum hadi.
5, 6, 7, 8, 9, son bir, 10.
Hadi.
Adam bu elde tokat yemeden abi yiyecek. Az kaldı. 6 da bitti. Yok benim 6. kaldı. Onun 4 tane daha kaldı.
Ben 8'de yiyeceğim işte.
8 değil.
Ulan ben yoruldum ya.
Motivasyon ver ya.
Tamam abi hadi son 5.
<laughs>
Hadi daha yavaş.
Bu nasıl bir öğrenci? Şamarı ben yiyeceğim şimdi.
2, 3, 4, 5.
15 tane yaptım falan ha, öyle bir şey yaptım ya. Beni kumpasa oyuna getirdi. El almadan yapmazsan sayılmaz. El almadım bak.
Ben uzattım da.
Oo çok cool hareketti bak.
Oo.
1, 2, 3. Bak bırakıyorum, kendin yapacaksın. Çık. 4. Son. Bas. Bas. Çok iyi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. 1, 2, 3, 4. Belini koru. 5. Hadi. Destek veriyorum. Yapma yapma öyle. 6, 7. Kollarını biraz aç. Kollarını biraz aç. Tamam. Son 1. Omuzunu çıkacak.
Formu bozdum ama.
Görüyorsunuz. Makine gibi zorla, sınırları zorluyoruz şu an.
Pump'ı kes. De side chest. 8'e gel yani.
Aa, öğrenciden büyük atak geldi. Çıkar bakayım.
İsmail çık çık çık.
Gel. Dur yardım edeyim dur.
Nasıl patladıysa çıkmıyor.
Pump'tan çekemiyorum.
Dön bakayım bir.
Hüseyin bu arada daha en başta söylemiştim ama daha 14 yaşında. Maşallah var, maşallah diyeyim. Nazar değmesin.
Hadi bakayım.
Hadi. Yapıştır. 1 2 3. Hadi. 4. Tam salla. 5. Omzu katır kutur ediyor. Yat. Aynen salla salla, biraz daha nefes al. 1 2 3 4. Devam. Devam. 5 6 7 hadi. 7 8. Son 2, son 2, son 2, son 2, son 2. Bırakma. Çamur gelsin. 1 2. Çok iyi be. Şimdi ben de bir çıkartayım.
Çok kaldı. Hadi 10 tane, son 2 set kaldı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Bitti. Hadi aslanım. Devam. Bas. 1. Bayağı bir oldu artık. Kolları fena doldu. 2
Sizi biskolata erkekleri.
3 4. Hadi son bir. Bas. Bütün gücünle. 5.
Hadi oğlum biskolata çekimine gideceğiz buradan sonra hadi.
Berkay yana gelsin. 2 3 4.
Eğil.
Bas. 5 6 7. Hadi oğlum bırak da bir çamur atayım ya. <laughs> Bayağı hırslı çıktı çamur yemek için. 10. Bas bas bas. <laughs> Vallahi fenasın.
Sırtım temiz çıkacağım.
9. seti bitirdi. Ben de 9 yapıyorum. Sonra 10.'ya gireceğiz. Son set bitiyor.
Adam zorlamıyor ki ya. Hadi 10 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
El almadım. <laughs> Devam.
Abi önümü görmüyorum, sen el aldın.
<laughs> 1, 2, 3. Hadi. Vermeyeceğim destek. Kendini zorla. 4, son bir. Bütün gücünü. Hadi bitti. Acı son bulacak. Hadi çek çek çek. Çek. Çok iyisin. Ben yaptım sayıyorum. Hadi oğlum. Devam. 5. Biraz daha in, biraz daha in. 5. Son 5. 1, 2. Biraz daha in. 3, 4. İn. 5. Ulan şamar yemeden kurtuldu ya. Bir 60 neyse bench'te artık bir şamar hak ettin. <laughs> Şu an önünü görmüyor. Gel yakın gel. <laughs> Konuş lan. <laughs>
Yok abi boğazım kesti, ben yürüyemiyorum, bacağım patlandı ya.
Hadi ben de son bir setimi yapayım.
Bak adamlar rahat rahat yapıyor.
Sol omzum katır kutur ediyor. Neyse sağ salim antrenmanı bitirdik. Hüseyin'in biraz nefesini kestik ama zaten amacım buydu.
Hüseyin biraz öldü ama.
<laughs> Amacım onun biraz sınırlarını, vücut ağırlığı antrenmanlarında sınırlarını zorlamaktı. Çok ağır bir antrenman yapmadık ama yine de kısa sürede etkileyici bir antrenmandı.
Aynen bir de aynen çok fazla yapmadık.
<laughs>
Şimdi bench lateral.
Daha ağır antrenmanlarda göreceğim onu.
İnşallah.
Buna kolay diyeceksin.
İnşallah.
Şimdi Hüseyin bench'i çok seviyor.
Bench lateral'e geçeceğiz. Aynen.
Dedi ki abi bench yapalım bu antrenmandan sonra.
En sevdiğim iş bench lateral.
İyi bakın, ben de laterali hiç sevmem. Çok sıkıntılı bir hareket bulduğumdan dolayı çok sevmiyorum. Hatta bench press'i de çok sevmem. Pek de yaptığım hareket değildir ama.
Ben bu sefer şanslıyım o zaman.
Ha ya.
<laughs>
<laughs> Seni kırmayacağız, yapacağız. Hadi bench sehpasını buraya çekelim.
İşte görüyorsunuz, öğrenci gibi öğrenci, gurur. Bak sana bir şey diyeyim mi? 3 ay önceki fotoğraflarını da yana koyarız. 3 ay önce kaç kiloydun?
66 falan.
66 idi.
67 falan, 66.
Şu an 72-73 arasında oynuyor. Ciddi bir kütle aldı. Harbiden yani gözle görülür bir fark var. Özellikle omuzlarında ve kollarında ciddi fark var. Yani ben bir şey demiyorum. Kendi anlatsın.
Aynen biraz göğüs genetiğim de iyi olsa iyi olacak da.
Kendi. Hı.
Benim yukarı tarafı boş biraz.
Ama tabii ki burada biraz daha zamanla öğrenmesi gereken bir konu var. Daha kendisi 14 yaşında ve zaten bu işler hani ne yaparsan yap hemen hızlı şekilde olacak şeyler değil. Sürece güvenip istikrarlı şekilde devam ettiğiniz sürece üzerine koyabiliyorsunuz. Ondan dolayı
Aynen İsmail abi bana hep söylüyor zaten, ben biraz sabırsızım.
yani özellikle tabii ki benim yaşım çok ileri değil ama böyle daha böyle 18'in altı yaş grubunda böyle bir şeyler daha hızlı olsun isteği var. Bu bende de var tabii ki birçok konuda. Hepimizde olabilir. Her yaş grubunda olabilir. Ondan dolayı sadece biraz daha hızlı olsun istiyor.
Ama her şey aynen.
Ama ben ona hep söylediğim şey her şey sürece bağlı.
Her şey sürece bağlı. Aynen.
Çünkü bu iş yani para kazanmak da öyle, iş hayatı da öyle, işte spor da öyle, diğer birçok şeyde hayatımızdaki her şey de öyle, sabır işi.
Sabırlı olmak lazım.
Hiçbir şey kolay olmuyor. Ondan dolayı Hüseyin de böyle 20 yaşına kadar devam ederse eğer bu antrenmanlarına, beslenmesine vesaire her seferinde üzerine koya koya gidecek. Belki 20 yaşında da yine 70-72 kilo olacak ama çok farklı bir kas kütlesine sahip olacak.
Aynen.
Mesela aynı ben de şu an mesela aynı kilodaydım. 2 yıl önce de aynı kilodaydım. Şu anda aynı kilodayım ama çok farklı bir kas kütlesine sahibim. Çok farklı bir görüntüye sahibim. Ondan dolayı sürece güvenip antrenmanlarına ve beslenmene riayet etmen lazım. Bu şekilde yani.
Aynen böyle devam edeceğiz. En sonunda bütün süreçlerde zaten ikimiz de İsmail abiyle ben de YouTube'da, Instagram'dan paylaşımlar yapacağız. Her türlü izleyip görebilirsiniz siz orada.
Aynen onun bu arada Hüseyin'in Instagram'ını ve diğer sosyal medya hesaplarını da açıklama kısmına bırakıyorum. Eğer merak edenler olursa
Aynen oradan da takip ederseniz. Önceki hallerimde falan hepsinde video paylaşmıştım, oradan bakabilirsiniz.
aynen. Ben ona Calisthenics'te hibrit program hazırlamıştım. Hem calisthenics hem vücut geliştirme yapabilsin diye. Çünkü zaten vücut geliştirme yapıyordu ve vücut geliştirmeyi çok seviyor ama aynı zamanda calisthenics yapmak istiyordu. Ben de buna uygun şekilde ona program hazırladım.
Hani ona göre program alıp yaptım ben 9 ay. Ya aşırı verimli zaten ben ilk...
9 ay dedi, yanlış olmasın 3 ay.
Pardon, 9 ay.
<laughs> Yanlış anlaşılmasın.
Pardon, 9 haftalık programı ben 3 ay yaptım.
Aynen.
İşte o programda ilk aydan bile görüntüler falan var. Bayağı zaten hissediyordum. İsmail abi ikinci haftasına geldi falan, ben de olmuştu.
Ve zaten dediğim gibi bu kadar kısa sürede çok ciddi bir vücut gelişimi bu yaşta pek mümkün değil. Ama ve lakin kendisi güç anlamında çok büyük üzerine kattı. Şimdi barımızı ayarladık. İlk 40 kilo ile başlıyoruz. Biraz daha göğüsleri bench press'te ısındıracağız. Göğüslerimiz hala sıcak, vücut hala sıcak ama yine de bench press'e uygun şekilde birazcık daha düşük ağırlıkla başlayalım. Hüseyin gel yavrum. Kaldır. 3, 2, 1. Biraz erken aldı.
Hı?
Başla. 1. Sakin. 2. Kontrollü. 3. Açı çok iyi. 4. 5. Son bir tekrar. Bırak.
Tamam, mükemmel. Nasıl hissettirdi? İyi misin? Güçlü, zayıf?
Pek hissetmedim de yani şey yordu.
Peki. <laughs> Evet.
Şöyle yani bayağı zorlandım da kas yorulmuş.
Çünkü bayağı bir 100 tane şınav yaptın.
Aynen ama çok zorladı işte.
Aa, koltuk da soğukmuş. <laughs>
O bayağı soğuktu abi, ben ilk <laughs> oturayım.
Hadi arttıralım birazcık. Çek elini, çek. 5 6 7 8.
Ha.
Mesela ben birden mesela başlayınca da resmi olduğu için öyle şey oluyorum yani.
Utangaçlığını dile getiriyor. <laughs> Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarız video sizler için keyifli geçmiştir. Biz güzel bir antrenman yaptık.
Evet.
Gayet de keyif aldık.
İdman yeni bittiği için mutluyum şu an. Buradan çıkışta İsmail abi buraya gelip tekrar video falan çekecek. Onlar geçmiş olsun da şimdiden. Ben eve gideceğim için mutluyum şu an.
<laughs> Bana diyor ki abi sizin enerjiniz hiç bitmiyor mu? <laughs> Hiç yorulmuyor musunuz?
Ya ben sabahtan beri yemek yemedim zaten, bir muzla duruyorum. Başım falan döndü. Barfix'e bir gidiyorum. İsmail abi yap diyor, ben barı göremiyorum zaten.
Yok, şu anki gerçekten şu anki durumuna göre mükemmel performans gösterdi. Yani hani aç olması bu kadar mı etkili diyeceksiniz ama gerçekten vücutta karbonhidrat enerji kaynağı olmadığı zaman ciddi anlamda antrenmanlarda fark ediyor.
Ya şöyle barfix, 50 barfix, 100 şınav yaptık durmak için bir bench'e girdik. Mesela 15 kiloluk var, 10-10 taktık. Kaç ediyor? 35. 35 kilo yaptım ve zorlanmıyorum ama aynen.
65 kilo yani toplamda.
Sonra daha yüksek ağırlığa girdik. Ben aynı zorlukla yapıyorum ama hiçbir türlü çıkmıyor yani. Öyle bir şey, bir de karbonhidrat falan yok. Sabahtan beri doğru düzgün su falan da içmedim. Baş falan dönüyor yani.
Ya sağ ol, böyle bir yorumla birlikte kimse gelmez daha buraya. <laughs> İsmail'e kimse antrenman yapmaz.
<laughs> Buradan buraya
Yok ya, sonuçları iyi olacağı için.
<laughs> gelen ilk takipçimiz, ilk misafirimiz olarak izleyen genç kardeşlerimize ne demek istiyorsun?
Aynen, o konuda zaten yani bu konuda mutluyum. Hiçbir zaman çalışmayı bırakmamanız lazım. Yani bu ortamı, bu havayı tatmak çok değişik bir his yani. Hem burada hem kameraman abim olarak hem İsmail abi olarak verilen gazı çalışıyorsun falan. Aç olsam da yani aldığım verim her türlü ortaya çıkıyor.
Yani ekstra çarpı 2 gaz bir şey yiyorsun yani, güç alıyorsun.
Aynen aynen. Ha.
Salonda bir misafirimizle yaptığımız ilk videonun sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli geçmiştir. Bugün İsa ile Ozan yoktu. Bu haftadan sonra eğitim videolarını düzenli olarak çekmeye başlayacağız. Ve yakında kanalda tekrardan haftada 2 video görmeye devam edeceksiniz. Ve eğitim videoları full seri halinde gelecek. Ayrıyeten Ozan'ın eve çıkma işlemi de tamamlandı. Mutfak videolarımız da geliyor. İçiniz rahat olsun. Full gaz beon olarak çalışmaya devam ediyoruz.
Umarız video sizler için keyifli geçmiştir. Kanala abone olup videoyu beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Son sözü sana bırakıyorum ve videoyu kapat.
Takipte kalın.
Son ne demek istiyorsun?
Ne? Çalışın yani.